Epey e, Tayyip Erdoğan beni dinliyorsa buradan baksın ve bana kulak assın gerçekten. En büyük kendisidir, tamam mı? Fethullah Gülen'le diz dize oturan, Fethullah Gülen'i ziyaret eden, elini eteğini öpen kimdi? Ağlıyordu gel gel ülkeye gel diye. Şimdi ne oldu? Paralar ortaya saçılınca ayrışmalar mı ortaya çıktı? Sen kimsin ya? Sen Allah mısın? Sen mi bizi yoktan var ettin? Bu ülkeyi Mustafa Kemal Atatürk kurtardı ve biz Cumhuriyet çocuklarıyız. Bakın ben şu anda Amerika'da, Kanada'da ve İngiltere'de kendime oturum almak için mücadele ediyorum. Neden? Çünkü artık bu ülkeden gerçekten ekonomik sıkıntılardan, bu baskılardan, geleceğimizle ilgili kaygılardan çok sıkıldım. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla Dolayısıyla herkes, benim bilinçli arkadaşlarım, e, yani Türkiye'de şu anda ciddi anlamda bir beyin göçü var zaten. Herkes bir yerlere gidiyor, bir yerlere kendini atmaya çalışıyor. Ben ülkemi çok seviyorum ve ülkenin yeni bir yüze, yeni bir partiye, yeni bir kana cana ihtiyacı var. Tayyip Erdoğan, Bahçeli koltuğa yapışmışlar, yürüyemiyorlar artık ya. Ya kardeşim gidin de artık yeni insanlara fırsat verin bari. Bir de onları deneyelim, öyle değil mi? Bakalım onlar da bir şeyler yapıyorlar mı, gerçekten yapamıyorlar mı? Fırsat verin. Nedir bu, her gün televizyona çıkıyorsun? Yok benim vatandaşım, benim milletim, benim polisim, benim askerim. Sen kimsin ya? Bu ülkeyi sen mi kurtardın? O zaman gidip savaşsana kardeşim Güneydoğu'da, Kıbrıs'ta, Suriye'de bilmem ne de. Niye savaşmıyorsun? Oğullarını gönder. Oğlu cebini doldurmasını biliyor. Amerika'yı beğenmiyorsun. Bütün kızın, çoluğun, çocuğun Amerika'da okuyor. Neden o zaman? Amerika'da binalar dikiyorsun. Tayyip Erdoğan neden dikiyorsun bu binaları? Madem Amerika'yla düşmansan, hepsi danışıklı dövüş yapıyor. Yani Suriye ile kavga ediyor. Özür dilerim. Ee, şeyle İsrail'le kavga ediyor, Amerika ile kavga ediyor. Ama arkadan bir sürü filmler çeviriyorlar. Ve ben gayrimenkul işi yapıyorum. Bu ülkeye satmadıkları yer kalmadı ya. Ülkenin her yerini sattılar bu adamlar. Araplar ülkenin en güzel yerlerini aldı. İsrailler en güzel yerlerini aldı. Bodrum'a gidin, İsraillerden geçilmiyor. Ama Atatürk ne demiş? Bu ülkenin bir karış toprağını satamazsın kardeşim. Ben Fransa'da yaşadım. Ben Fransa'da bir karış toprak alamadım. Biz ev alamadık orada, biliyor musunuz? Daha yeni yeni almaya başladı benim amcam filan. Yani insanlar satmıyorlar ülkelerindeki bir karış toprağı. Bunlar ceplerini doldurmak için, uçaklarla para kaçırmak için ülkeyi sattılar, savdılar, yediler. Bakın vatandaşı görüyor musunuz halini? Yurt dışında insanlar çalışmadığı halde devlet onlara bakıyor. Sosyal güvence var. İnsanlar aç değil, açıkta değil. Anlatabiliyor muyum? O yüzden herkes oraya kaçmanın derdinde. Sen bu vatandaşın ahını nasıl ödeyeceksin kardeşim ya? Nasıl ödeyeceksin sen? Nasıl sırtında bu vebali taşıyorsun? Öteki dünya var kardeşim. Kur'an diyorsun, eline alıp mitinglere Kur'an diye çıkıyorsun ya. O zaman bu insanların vebalini, bu gençlerin vebalini nasıl ödeyeceksin? Onu bir düşün bakalım yani. Bence bir şey söyleyeyim, çok özür dilerim. Bence şu anda siyasi partide her gün televizyon ekranlarını işgal edenler var ya, böyle olumsuz konuşanlar, onların hepsi hasta, tedavi olmaları gerekiyor. Yemin ediyorum gerçekten hasta bunlar yani. Vallahi bunların doktora gitmesi gerekiyor.
İkinci soru yüksek seçim.